zorluklar içinde yapılan ibadet daha kıymetlidir. Bu ayı, ahireti kazanmak için fırsat bilmeli, elden geldiği kadar ibadet etmelidir. Allahü Teala'nın razı olduğu işleri yapmalıdır. Din büyükleri buyuruyor ki, Cuma günü ve gecesi, Ramazan-ı Şerif'in 30 gün ve gecesi hiç kimseye azap yoktur. Ramazan-ı Şerif kirli elbisenin makineye girip temiz çıkması gibidir. Birinci günü başlıyor, otuzuncu günü tertemiz olarak insan öbür taraftan çıkıyor. Şu uzun ve sıkıntılı virüs günlerinde oruç tutmak çok zordur. Elbette, zorluklar içinde yapılan ibadetin sevabı daha çoktur. Bu ayda özürsüz oruç tutmamak büyük günahtır. Hadisi Şerif'te. Özürsüz, Ramazan'da bir gün oruç tutmayan, bunun yerine bütün yıl boyu oruç tutsa, Ramazan'daki o bir günkü sevaba kavuşamaz buyuruldu. Ehli sünnet alimleri, Ramazan-ı Şerif'te şöyle dua ederler. Ya Rabbi! Tuttuğumuz oruçları kabul eyle. Sen bizi Ramazan-ı Şerif'in şefaatine nail eyle. Ramazan-ı Şerif'te affettiğin, makfiret ettiğin kullarına bizi de dahil eyle. Amin. Bir gün, Peygamber Efendimiz hesabına buyurdu ki, Rüyamda acayip şeyler gördüm. Ümmetimden birini azap melekleri yakalamıştı. Aldığı abdestler gelip, onu içindeki zor durumdan kurtardı. Birini gördüm, kabri onu sıkıyordu. Kıldığı namazlar gelip, onu kabir azabından kurtardı. Birine şeytanlar musallat olmuştu. Ettiği zikirler gelip, şeytandan onu kurtardı. Birinin de susuzluktan dili çıkmıştı. Tuttuğu Ramazan orucu gelip, susuzluğunu giderdi. Birini zulmet sarmıştı. Yaptığı haç gelip karanlıktan çıkardı birine ölüm meleği gelmişti. Ana babasına yaptığı iyilikler gelip, ölümüne engel oldu, geciktirdi. Birini Müslümanlarla konuşturmuyorlardı. sıla Rahim gelip, ona şefaat etti, onlarla konuştu. Peygamberinin yanına gitmek isteyen birine engel oluyorlardı. Aldığı gusül, onu alıp yanıma getirdi. Ateşten korunmak isteyen birisine, sadakası gelip ateşe perde oldu. Birini zebaniler alıp cehenneme götürürken, yaptığı emri maruf ve nehi münker gelip kurtardı. Biri cehennem ateşine atılmıştı. Allah korkusu ile döktüğü gözyaşları gelip oradan kurtardı. Birine amel defteri solundan verilirken, Allah korkusu gelip, defterini sağa aldı. Sevapları hafif gelen birine, kendinden önce ölen çocukları gelip, sevabını ağırlaştırdı. Cehennemin kenarında korkudan titreyen birine Allahü Teala'ya olan hüsnü zanlı gelince titremesi durdu. Sırattan zorla geçen biri cennete geldi. Fakat kapılar kapalıydı. Kelime-i şehadeti gelip onu cennete koydu. 8 Mayıs 2020 Türkiye gazetesi bizim sayfa Ahmet Demirbaş